Merhabalar güzel ruhlar, hoş geldiniz kanalıma. Merhabalar Güneş burcu, Ay burcu, yükselen burcu, balık olan herkes. Bakalım Kasım ayında sizleri neler bekliyor? Kasım ayı enerjileri için kartlarımı açıp sizler için yorumlayacağım. Hep sona kalıyor balıklar. Size sözüm olsun, bir gün balıkları ilk başta yorumlayacağım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım başlayalım. Balıkları Kasım 2024'te neler bekliyor? Çok güzel. Oo, çok güzel geldi ilk mesaj kartlarımız. Bakalım tarot kartlarımız hangi mesajları verecek bize? Bu ay şanslı olduğunuz noktalar, biraz temkinli olmanız gereken noktalar neler olacak? Onun dışında tabii ki de ilişkiler, aşk hayatınız, kariyer ve eğitim hayatı, finans, bu konularda bakalım hangi mesajları alacağız? Şu kartı da hissediyorum. Hadi bakalım başlayalım sevgili balıklar. Güç kartıyla başladık. Çok güzel. Böyle güçlüsünüz bu ay ama çok zarif bir gücünüz var. Yani hani böyle kaba saba değil, oldukça böyle sessiz ve derinden ilerleyebilirsiniz. Çok böyle dışarıdan çok asil görünebilirsiniz. Çok güçlü ama asil görünebilirsiniz. Bir takım böyle olmanız gereken ortamlar da olabilir bu arada. Yani güçlü gözükmeniz gereken ama böyle çok fazla da <laughs> abartmamanız gereken ortamlar olabilir. Ama biraz da kendiliğinizden zaten o durumu yaratacaksınız diye düşünüyorum. Sevecenlikle ifade edilen kişisel güç ve iddialılık diyor kartım. Gerçekten iddialısınız. Neden mi bunu söylüyorum? Böyle gerçektenin altını basıyorum. Burada biraz ego da var. Biraz kendinizi ön plana koyma isteğini de görüyorum. O yüzden. Ama iddialı olmak güzeldir her zaman.
Bağışlamaya götüren şefkat diyor. Birilerine şefkat gösterebilirsiniz, birilerini bağışlayabilirsiniz. Çok sevdiğiniz ama kırıldığınız, belki böyle aranızda bir şeyler yaşandı birileriyle. Bir takım barışlar sağlanabilir, onları affedebilirsiniz. Ve düşündüğünüzden, sandığınızdan çok daha güçlü olduğunuzu fark edebilirsiniz. Yani böyle bir farkına varış durumu söz konusu olacak Kasım ayı içerisinde sevgili balıklar. Belki bu kadar güçlü olduğunuzu siz bile bilmiyordunuz. Bunu keşfedeceksiniz. Çok güzel bir enerji. Bir de şunu fark edebilirsiniz. Mesela ilişkisi olan balıklar için, evliliği olan balıklar için de söyleyebilirim. Partnerinizin üzerindeki gücünüzü fark edebilirsiniz. Aslında genel olarak tüm balıklar için bunu söyleyebilirim. Yani birinin üzerindeki böyle inanılmaz bir gücünüzü fark edebilirsiniz. Sakinleştirici bir etkinizi fark edebilirsiniz. Evet, bu sizi bile şaşırtabilir. Yani birinin sizin yanınızda sakinleştiğini, sizin yanınızda ehlileştiğini fark edebilirsiniz. Evet. Birçok balık böyle sevdiği şeyi yapmak isteyecek bu ay. Özellikle ortaya koyduğu gerçekten ciddi anlamda nitelikli işlerin karşılık bulduğunu da görebilir birçoğunuz. Ve takdir edilebilirsiniz yaptığınız işle alakalı, ortaya koyduğunuz projelerle, özellikle böyle sanatla ilgilenenler ortaya koydukları esere çok övgü geldiğini görebilirler. Çok aslında yaptığınız, ortaya koyduğunuz bir şey, mesela bir şey yapıp satıyorsanız, hani bu bir proje de olabilir, bir ortaya koyduğunuz bir eser de olabilir, tasarladığınız bir şey olabilir. Yüklü miktarda maddi geri dönüşü alabilirsiniz. Böyle yüklü bir ödeme alabilirsiniz. Ortaya koyduğunuz, emek vererek ortaya koyduğunuz bir şey için sevgili balıklar. Ve birileriyle de böyle takım çalışmalarında iyi olabilirsiniz. İyi bir takım çalışmacısı olabilirsiniz. Bir ün elde edebilirsiniz özellikle kariyer konusunda. Evet, bir imparator kartı gelmiş. Oldukça aslında aktif enerjide bir kart. Harekete geçmek isteyen balıklar için çok güzel bir müjde diyebilirim burada. Çünkü harekete geçeceksiniz. Emek, evet, ortaya koyuyorsunuz zaten. Ama hem böyle mantığınızla bir şeyleri organize ediyorsunuz, bir şeyleri planlıyorsunuz. Başarılı olmak istiyorsunuz. Ama mesela sadece istemek yetmez ya. Onun için ortaya emek de koyacaksınız ve başarı olmanızı sağlayacak bu durum diye düşünüyorum. Bir takım durumların sorumluluğunu alabilirsiniz. Bir işin sorumluluğunu alabilirsiniz. Aileniz içerisinde belki böyle halledilmesi gereken bir şey olur. Onun sorumluluğunu alabilirsiniz. Ve liderlik rolünü kabul edeceğinizi gösteriyor burada kartlarım. Bakın güçle başladık. Bu liderlik rolüyle devam ediyoruz. Aslında böyle size güvenen birileri de olabilir etrafınızda. Hani size bel bağlayan birileri olabilir. Bunu fark edebilirsiniz. Ama oldukça da disiplinli hareket edebileceğinizi ve hatta böyle bir örgütlenme içerisine de girebileceğinizi, mesela aile bireyleriyle birbirinize destek olacaksınız. Belki böyle ne derler, her bir koldan birileri bir şeyler ortaya koyacak ve birbirinize destek olacaksınız gibi bir durum da söz konusu olabilir. Onun dışında biraz böyle gerçekten neyi arzuladığınızı irdeleyebilirsiniz. Kendi içinizde ruhunuzun ne istediğini, ne hissettiğini, biraz maneviyata yönelebilirsiniz, içinize dönebilirsiniz. Ve ama yani kariyer konusunda oldukça ilerlerken, hareket ederken bazı kendin içinizde yaşadığınız konularla ilgili de henüz oralarda biraz daha böyle bir şeyleri anlamaya ihtiyacım var diyebilirsiniz. Sezgilerinizi dinlemeyi ama böyle öğrenmek istiyor birçoğunuz. Sezgileriniz kuvvetli ama belki de bazılarınız bunları çok böyle anlayamıyor ya da bazen ne zaman çok güveneceğim, ne zaman biraz görmezden gelebilirim gibi düşünüyor olabilirsiniz. Aslında her zaman izlemek gerekir sezgileri. Ama bir yandan da size gelen o sezgilere güvenmeyi öğrenecek birçoğunuz diye düşünüyorum. Evet, bir seçim yapacaksınız gibi gözüküyor. Özellikle böyle duygusal hayatınızı ilgilendiren ya da seçimin sonucu sizi böyle biraz duygusal olarak etkileyebilecek bir durumla ilgili bir seçim yapabilirsiniz. Biraz aşırı analiz yapmanız, seçim yapmanızı zorlaştırabilir. O yüzden bir şeyleri çok fazla düşünen balıklar, sürekli böyle düşünen, düşünen, düşünen balıklar birazcık o fazla analiz yapmayı birazcık bırakırlarsa daha rahatlayacaklar aslında. Ne istediğinizi net olarak belirlerseniz ve bu konuda net olursanız aslında yolunuzda da devam edebileceğinizi, daha rahat bir şekilde devam edebileceğinizi söylüyor kartım. Çok fazla seçeneğiniz olabilir. Seçenekler arasında seçim yapmak birazcık zor olabilir ama mutlaka ki bir seçim yapılacak burada. Bağımlılıklarla ilgili bir takım durumlar da söz konusu olabilir. Belki siz veya çevrenizdeki insanlarla alakalı bu konuda yardım almak gerekebilir arkadaşlar. Ama yaptığınız iyilikler de size geri dönüyor.
Yani belki geri dönsün diye yapmadınız. Zaten asıl o zaman geri döner. <laughs> Karşılığını alıyorsunuz diyebilirim. Yani beklenmedik bir bolluk, maddi anlamda bir güzellik çıkmış burada. Şöyle de bir şey olabilir bazı balıklar için. Hani böyle akıllıca bir borç alma durumu. Yani ne demek? Hani atıyorum bir kredi çekersiniz ama onu öyle bir şeye yatırırsınız ki oradan 10 katını kazanırsınız gibi. Ve veya borcu olanlar da borcunu kapatabilir. Eline geçecek yüklü miktarlarla borcunuzu kapatabilirsiniz. Bu da sizi çok hafifletebilir. Ve zenginliğinizi sizden daha az talihli insanlarla paylaşabilirsiniz. Yani sizin kadar şanslı olmayan insanlara da yardım edebileceğinizi, böyle de güzel kalpli olduğunuzu göstermiş kartlarım. Şimdi birazcık daha şöyle diğer konulara odaklanacak olursam, aslında Kasım ayı içerisinde genel enerjilere baktığımda böyle bir tarafı yakıp yıkıp hatta bir tarafı da inşa edeceğinizi görüyorum. Nasıl mı? Bir şeylerden bazı balıklar vazgeçiyor bu ay içerisinde. Hatta böyle her şeyi yakıp yıkıp gitme isteği gelebilir içinizden. Öfkeli olduğunuz, kinli olduğunuz bir konu da olabilir. Ama buraları biraz böyle arkada bırakacağınızı görüyorum. Ve bununla birlikte de kaderinizde iyi yönlü bir değişimi hissedebilirsiniz. Bakın bunu yani böyle bir his olarak size gelebilir. Ya hani galiba kaderimin değiştiği noktadayım. Hani böyle iyi anlamda talihim döndü galiba. Karmalarımı verdim artık diyeceğiniz, size bunu dedirtecek bir takım güzel gelişmeler yaşanabilir. İş, ev, şehir değişikliği yapabilirsiniz. Ve bu değişiklikler size çok iyi gelebilir sevgili balıklar. Yeni biri hayatınıza girebilir. Bunu da söyleyelim. Yalnız olan balıklar için yeni biri hayatınıza girebilir ve bu kişi yine size çok iyi gelebilir. Bazen hayatınıza giren bir insan sadece aşkta, sadece o size hissettirdiği duygularda size iyi gelmez. Onun o enerjisi bütün hayatınıza etki eder. Tabii bazen bu iyi etki olur, bazen kötü etki olur ama ben burada iyi etkiyi görüyorum. Bazen de biri hayatınıza girer, hayatınızı tepe taklak eder yani. Burada işte bunun tam tersi. Belki böyle bir şeyden çıktınız, bakın orada o vazgeçtiğiniz durum artık hani bıktığınız, yakıp yıktığınız, gittiğiniz durum belki öyle bir şey olacak. Oradan çıkacaksınız daha güzelliğe doğru. Ve çok kararsızlık yaşayan balıklar için de mesela kararsızlıklarınızın artık biteceğini söyleyebilirim.
Evlenmek gibi, mutlu bir yuva kurmak gibi hayalleriniz olabilir. Belki bu hayalleri bazılarınız ilk defa kuracak. Belki de bazılarınız bu hayali artık hayata geçirecek, evlenecek. Söz, nişan, evlilik teklifi gibi gelişmeler yaşanabilir bu ay içerisinde. Biraz artık ben kendime güveniyorum ya. Hani özgüvenimi de göstermek istiyorum diyebilirsiniz. Kendinizi ortaya koymak isteyeceğinizi görüyorum. Kendim için her şeyin en iyisini istiyorum diyeceksiniz bu ay sevgili balıklar. Ve bunu derken aşırıya da kaçabilir bazılarınız ama yani bunu da hak etmişsiniz. Gerçekten bunu hissediyorum. Hani böyle aç gözlü olacaksınız, doyumsuz olacaksınız demek istemiyorum. Bunu da hak etmişsiniz ki bunu istiyorsunuz. O yüzden de burada hani ukalalık yaptığınızı düşünenler de varsın düşünsün. Çünkü bir şeyleri hak etmişsiniz artık. Gerçekten böyle sanki bir durumun artık hani böyle sonuna gelmişsiniz ve kendinizi tebrik ediyorsunuz gibi bir etki var. Gideni bekleyenler aşk konusunda. Diğer insanların sözlerine ve davranışlarına karşı kendini korumaya almak isteyenler olabilir, olacaktır. Yani gideni bekleyenler de mutlaka olacaktır tabii. Ama bu çok ufak bir kesim. Yani çoğunuz artık bir şeyleri geride bırakmak istiyor. Ama böyle bir kendinizi korumaya da almak istiyorsunuz. Yani diğer insanlar artık hani siz kendinizi o kadar geliştirmişsiniz. Birçok konuda artık kendinizi yetiştirmişsiniz ve bir insanın size söylediği bir şeyle etkilenmek istemiyorsunuz. Tabii ki de böyle bir şemsiye açıp sanki o yağmurda kendinizi koruyormuşsunuz gibi kendinizi korumaya alabilirsiniz sevgili balıklar. Ve kendi fikrinizi de savunacağınızı görüyorum. Yani takım böyle boş boş konuşan insanlara karşı kendinizi savunabilirsiniz. Hani belki normalde onlar konuşur. Siz saygınızdan, zarafetinizden onlara karşı çıkmazsınız, bir şey demezsiniz. Hani tamam, hani konuşsun. Hani o da kendini haklı sansın dersiniz ama artık böyle sanki bir şeyler artık böyle bıçak kemiğe dayanmış yani. Hani artık tahammül edemiyorsunuz bir şeylere. Dolayısıyla hayır ya sen bu konuda haksızsınız diyebilirsiniz mesela. O yüzden kendi fikrinizi de savunacağınızı görüyorum. Aşk ilişkilerinizde özellikle ilişkisi olanlar, hatta evlilik içerisinde olanlar da buna dahil olabilir. Ama bakın kendinizi negatif kodlamayın. Ben de sizi asla negatif kodlamak istemem hiçbir zaman. Sadece bunu söyleyeceğim. Bu konuyla ilgili şüphesi olanlar, bu konuyu yaşayanlar varsa dikkat etsin. Aranıza girmek isteyen takım kara kedilere dikkat edin diyorum ve bunu burada bırakıyorum. Onun dışında Biraz böyle çevrenizde olumsuz düşünceleri olan, kıskançlığını gizleyen kişilerin varlığı da olabilir. Bunlara karşı da az önce de söylemiştim ama yine kendinizi koruyun. Şimdi genel olarak yeni bir hayatınıza girebilir. Aşk hayatınızla ilgili, yani yalnız olan balıklar için. Yeni hayatınıza girecek olan kişi de size çok iyi gelebilir arkadaşlar. Yani Kasım ayı içerisinde dikkat edin. Biraz böyle hani öylesine biri değil de gerçekten hayatınızın aşkı karşınıza çıkabilir. Mevcut ilişkilerde de birazcık böyle ilişkiyi korumaya yönelik hareket edebilirsiniz. Dediğim gibi böyle belki bir üçüncü kişi etkisine yönelik, onu def etmeye yönelik bir tavrınız olabilir. Veya genel olarak dışarıdan hani gözdür, hasetliktir, kıskançlıktır. Bununla ilgili bir şeylerle mücadele edersiniz, ilişkinizi korursunuz. Bunlar mümkün olabilir. Ama mesela partneri olanlar şunu fark edebilir. Partnerinizin aslında üzerinde ne kadar çok etkiniz olduğunu keşfedebilirsiniz bu ay. Hani onu aslında onun üzerinde bir gücünüz olduğunu fark edebilirsiniz, hissedebilirsiniz. Belki biraz daha ilişkisi uzun süredir devam eden, belki biraz böyle monotona bağlamış olanlar ve belki sıkılmış olanlar hatta şunu fark edebilir. Ya aslında bizim aramızda çok büyük bir bağ var. Bu da çok güzel bir şey diyebilirsiniz. Ve böyle ilişkinizi tekrardan hem canlandırabilirsiniz hem de ilişkiniz için şükredebilirsiniz gerçekten. Ve partnerinizi de tekrardan onurlandırabilirsiniz. Ona teşekkür edebilirsiniz gibi böyle güzel şükür enerjisi çalıştırabilirsiniz gibi görüyorum. Evet, kaderim iyi yönde değişiyor. Balıkların Kasım ayı olumlama cümlesi bu olsun. Yorumlara yazın mutlaka ki o güzel enerjiyi titreştirelim. Kaderim iyi yönde değişiyor. Evet, buraya kadar dinlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum sevgili balıklar. Umuyorum ki sizler için Kasım ayı çok güzel geçer. Bütün hayallerinize kavuşursunuz. Ve gitmeden emeğime <laughs> karşılık göstermek için videomu bir beğeni bırakırsanız, öyle giderseniz çok memnun olurum. Ve tabii ki de abone değilseniz de abone olun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.